Carol süt kutularının üzerinde fotoğrafını gördüğü Bella'nın resmini çiziyor. Maşallah çok yetenekli bir kız oldu Carol. Günden güne gelişiyor. Bir süredir Nate üzerinden oynadığım için Alice'in eşsiz anılarından uzak kalmıştık. Hemen bir anı turu yapalım. Gökten düşen üniversiteli çocuk, Nate'le tanışması, ilk date'leri, arkadaşı olması, Abhijit'e yakalanması, Abhijit'le arkadaşlığının düşmesi, Nate'e ardından aşık olması falan filan derken ikinci date'in de çok iyi geçmesi, ilk woohoo'ları ve Nate'in ailesiyle tanışması. Şurası da Alice'in erkek koleksiyonu. Burada inceleyebilirsiniz. Sabah işe gitmeden önce de Nate'le böcekler ve ilişkiler üzerine derin bir konuşma yapıyor. Bu arada çöp kutumuz yine devrilmiş. Acaba kim yaptı? Aklınıza gelen bir hıyar varsa yorumlarda bana yazın. Zavallı Carol burada çöp kutusunu düzeltip oraları topluyor. Neyse cime, Carol'cığım okuldan geldikten sonra hemen onun da bir üstünü değiştiriyoruz. Ona böyle siyah bir takım giydiriyorum bu sefer. Alice de terfi modunu açarak eve dönüyor. Yine bir terfi aldı. Artık dünyanın en büyük şirketleri iflastan korunmak için Alice'e güveniyormuş. Tebrik ediyorum Alice seni. Kaç bölümdür Nate'in evine gidiyorduk. Bu bölüm Nate'i Alice'in evine yemeğe davet ediyoruz. Nate de işten çıktığı gibi gelmiş galiba beyaz önlüğüyle ya da doktor olduğunu gözümüze sokmak için üstünü değiştirmemiş önlüğüyle çıkıp gelmiş, bilemiyorum. Ama birlikte güzel bir akşam yemeği yesinler istiyorum. Alice'in hazırladığı hindiyi yiyorlar. Hatta Alice'in terfisini kutlamak için de şöyle birlikte bir kadeh kaldırıyorlar. Küçük bir konuşma yapılıyor. Keyifler yerinde, sakin, güzel bir akşam oluyor. Alice yeni hayatının tadını çıkarıyor diyebilirim açıkçası. Aslında Alice'in çok uykusu var ve sürekli yatağına gitmek istiyor ama burada benim zorumla Nate'le dans ediyor. Ve akşam saati acaba yine kim bizim çöp kutumuzu tekmeledi diye merak ediyorum. Bu arada Nate'in kötü bir huyunu buldum. Moody'nin şarkıya eşlik etmesine dayanamıyor. Alice de artık yeter ben uyuyacağım deyip üst kata çıkıyor ama Nate de zaten evine gidiyormuş. Biraz böyle şey bir öpücük. Tamam, sakin olabilirsin yani. Alice'in uykusuzluktan tipine bakın, çok komik.